Herkese merhaba, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Eğer hazırsanız ve bana eşlik etmek istiyorsanız gelin rahat bir oturuşa, matımıza başlayalım. Rahat bir oturuştayım. Dik duruştayım. Çenem karşıya açık, çenemi hiç düşürmüyorum. Burnumdan nefes alıp ağzımdan nefes veriyorum. Biraz burada rahatlayalım. Omuzlarım boynumu sıkıştırmıyor. Açtım gözlerimi ve geliyorum buradan tabletop yani dört ayak pozisyonu. Avuç içlerim omuz genişliğinde açık. Diz kapaklarımı da yerleştirdim mata. Kalçamın altına yerleştim. Hazır olduğumda, pozisyonu bulduğumda cat and cow, kedi inek duruşu yapıyoruz. Nefes al. Aç çeneni. Ver nefes. Sırtı yuvarla. Karnını sok içeri. Al nefes. Bırak nefes. Nefes aldım. Bıraktım nefesi. Al nefes. Yuvarla sırtı. Bırak nefesi ve geldim buradan tekrar dört ayak. Şimdi sağ kolumu gökyüzüne kocaman açıyorum. Bakışlarım o yönde. Nefes alıyorum ve nefes verirken sol kolumun altından geçirdim. Sağ yanağım ve sağ omzum mata yapıştı. Sol kolum upuzun. Burnumdan nefes alıp burnumdan nefes veriyorum. Rahatla burada, kal birazcık. Geldi avuç içim geriye. Kalktım tekrar. Sağ kolu bir kez daha kocaman gökyüzüne açıyorum. Ve geldi tekrar mata yerleşti. Şimdi sol taraftayız. Sol kolum upuzun. Yukarıda. Bakışlarım da o yönde. Geçirdim sağ kolumun altından. Sağ kolum uzun, sol yanağım ve sol omzum mata yerleşti. Kalalım burada biraz. Burnumdan nefes alıp burnumdan nefes veriyorum.
Avuç içim geldi geriye. Ve tekrar sol kolu kocaman gökyüzüne açıyoruz. Gönderdim geriye ve buradan geldim çocuk pozu. Kollar ve alın mata yerleşti. Nefes aldım ve nefes verirken geldim tekrar dört ayaktayım. Şimdi günün ilk aşağı bakan köpeğini yapacağız. Önce güzelce ellerini yerleştir. Parmakların açık. Taktım ayak parmaklarımı mata. Yavaşça yükseliyorum. Bacaklarımı birer birer pedal yapıyorum. Arka bacaklarım açılsın. Hazır olduğumda getirdim iki ayağımı yan yana. Yavaş yavaş ayaklarımla ellerime doğru yürüyorum. Gelebildiğin noktayı belirle. Şu an burada avuç içlerin yere değmiyor olabilir. Şu an parmakların da yere değmiyor olabilir. Ama sen o kaldığın noktayı iyi belirle. Emin ol devam ettiğinde gelişecektir. Açılacaktır bacakların. Ve burada başımızı diz kapaklarımıza değdirmeye çalışıyoruz. Kapan burada güzelce. Gel geriye ve yavaş yavaş bedenini yuvarla karşıya. Ve geldim şimdi dağ pozundayım. Ayak tabanlarım yere köklendi. Dik duruştayım. Çenem yukarıda. Burnumdan nefes alıp burnumdan nefes veriyorum.
Al nefes. Elleri kocaman gökyüzünde bir araya getir. Şimdi eller geldi kalbin ortasına. Nefes akışı devam ediyor. Öncelikle sağ dizimi karnıma çektim. Burada dengeni iyi kur. Ve hazır olduğunda geriye doğru kocaman bir adım at. Ve geldim burada ikinci savaşçı. Şimdi geldim. Sağ el sağ bacağı, sol kol uzanıyor başın üstünden. Burada kalbimizi kapatmıyoruz. Tam tersi kalbim, çenem karşıya açık. Yan beden açılıyor. Geldim tekrar ikinci savaşçı. Avuç içlerim geldi yere. Ve gönderdim öndeki bacağımı geriye, aşağı bakan köpekteyim. Bacakları tekrar birer birer pedal yapalım. Geldi şimdi ayak tabanları yere. Yavaş yavaş ellerime doğru yürüyorum. Avuç içlerimi yere koymaya çalışıyorum. Ve diz kapaklarıma başımı koymaya çalışıyorum. Yavaşça yukarı doğru yuvarlıyorum vücudumu. Ve geldim tekrar burada dağ pozundayım. Dik duruşunu bozma. Burundan nefes al, burundan nefes ver. Eller geldi kocaman. Gökyüzünde bir araya. Ve getirdim elleri kalbimin ortasına.
Şimdi sıra sol bacakta. Sol dizimi yavaşça karnıma doğru çekiyorum. Dengeni bul. Sağ ayağım yere köklendi. Ve yavaşça geriye doğru büyük bir adım attım. Geldim buradan ikinci savaşçı. Nefes al ve nefes verirken geldi sol el, sol bacağı, sağ kol başın üstünden uzanıyor. Burada kalbimizi karşıya açıyoruz ve çenemizi kaldırıyoruz. Burundan nefes al ve burundan nefes ver. Geldim tekrar. İkinci savaşçı. Avuç içlerim geldi geri. Ve gönderdim bacağımı geriye. Aşağı bakan köpekti. Pedallarıma devam ediyorum. Ve geldim buradan çocuk pozu. Tekrar dört ayaktayım. Ve oturma pozisyonuna geliyorum. Rahat bir oturuşa geldim. Eller kocaman gelsin gökyüzüne bir araya. Ve kalbin ortasına. Eğer burada rahat ediyorsan gözlerini kapat. Burnundan nefes al ve ağzından nefesi bırak. Kendime, bedenime, zihnime teşekkür ederim. Harika bir deneyimdi. Kendimi çok seviyorum. Ben çok kıymetliyim.
Namaste. Bu deneyime ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Harika bir deneyimdi, bana çok iyi geldi. Umarım sevmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere, buluşmak üzere. Hoşça kalın.